Yarın şey oynuyoruz. Aklınıza bulunsun. Yarın Contain oynuyoruz. Yarın Contain patlatıyoruz. Biliyorsunuz benim de tanıdığım bir arkadaşım çıkartıyor. Çok da sevdiğim birisi çıkartıyor. Contain şu arkadaşlar. Dur bir dakika göstereyim. Early Access olarak çıkıyor. Hatta şu anda almak isterseniz kendi sitelerinde Türkiye özel fiyatla çıkarıyorlar. Evet, askeri oyun.
And drum mag, which is one of my favorite in this game.
So
I have a 50 rounds.
Kendine AV1 veremiyorum. Hayır, daha başlamadı o. Beta.
Drum mag, yeah, you know.
here's Serdar. Serdar is a vector lover, and
Yeah.
Evet, paranormal ve Ready or Not
The one barrel vector, yes.
<laughs> yes, he loves
karışımı. İkisi birlikte. Aynen öyle.
and scan it.
Yani Ready or Not gibi ama paranormal etkili şeyler var.
This
Ve ama askeri, hani milsim gibi bir oyun.
Kind of cinematic.
kind of cinematic.
Well, I'm hurt.
You use your Stimpak?
Pizza erken. Bugün 5'te gelecek bize.
I'm okay.
Okay. So
Tabii milsim oy.
what was I saying? Yes, the mission.
Mission control.
If I press T button and open up scanner and the compass, we can see our point of view, the big one behind the big building,
Ama güzel gözüküyor ya. Evet, baya baya simülasyon.
where the enemy is down and hide.
Hani bu şey direkt SWAT kalitesinde.
Okay,
Yani Ready or Not gibi düşün.
watch out, watch out.
Ama paranormal şeyler.
Right side. Wow.
I got him behind a wall.
Hatta ilerleyeyim biraz.
Beeping sound
Wall. I'm not sure what.
Moving in.
Görmedim Burak nereye?
Checking left.
Şimdi Zuşuk 38. ay için canımsın.
Check right.
En iyi abonemsin, hoş geldin.
Right seems clear.
Okay, is yeah.
It seems that.
Ki Early Access olarak çıkıyor burada. Gittikçe geliştirecekler yani.
By the way, soldiers are not human beings. They are under the control of the anomaly.
Ben
So, okay.
Contact, contact on the left, contact on the left. Two. They are going to middle, middle.
aranıyor.
Let me throw my
Çok görsel olarak çok iyi gözüküyor.
left side, middle.
Check left.
Görsel olarak çok iyi gözüküyor. Unreal Engine 5 bu arada. Ondan.
Going in.
Okay. Be careful, we are coming from the other side.
Yeah, it's clear.
You can see my flashlight.
Seems clear.
Yeah, it's clear.
Okay.
Abi arkadaşı Ası ölmüş.
Okay, so upper floor.
So the AI is spawned,
Ha, bunu diyorsun. O troll ya. Onu siklemeyin.
so we never know how many spawn and where they are.
Animasyonları kötü duruyordu. Şöyle player animasyonları bence bayağı düzeltmişler.
Sound I
Düşman animasyonlarında biraz falso var. Ki onda bunun yorumlarına sormuşlar galiba.
upper floor, I guess.
On the upper floor.
Nerede? Heh, bak burada.
Yeah.
Double tap with the tactical one.
Bugün okudum çünkü aynı şeyi. Hani çok early access olduğunu biliyorum ama hani düşmanların hani tepkisini falan değiştirecek misiniz?
Robots.
Flashlight, gunshot'a doğru tepkisini değiştirecek misiniz?
No.
Cevap olarak da evet, hani ekleyeceğiz gibi bir şey demişler.
Dafkayız çok 20. yaşın canımsın. Enyas Metesun Güçlük 37. yaşın. Alican Gündüz çok 29. yaşın.
No.
Yarın direkt çıkıyor.
Not
Bir de oyunu erken almak isterseniz, aslında erken almak değil de şey olarak yoinklemek isterseniz ucuza, belki Steam'de belki de aynı fiyata çıkar.
this part is I take right side.
Türkiye özel fiyatı var şeyde. İsmi nedir onun?
Going on.
On your left.
Web sitesinde. Ve Steam kodu veriyor. Hani launcher falan değil.
On the right
Steam kodu veriyor. Her türlü Word.
side.
On your back, Serdar.
Alright.
Right is clear.
There.
Down. One more.
Okay, we have a Steve over there.
He's a crazy one. Okay.
Down.
Reloading.
He hasn't nailed down.
He's down. Changing now.
He's down, okay. Reloading.
Changing back.
Reloaded.
Görsel çok güzel gözüküyor ya.
I see flashlight.
This part. Okay.
No.
You oh.
I'm okay.
Sonlara doğru ne oluyor merak ettim.
You just jumped. <laughs>
<laughs> Yes.
No, I didn't.
Oyun yapısı Steam konusu sınırsız kod verebilirim.
<laughs>
No, I got.
Sınırsız vermiyor. Belli sınırlar var.
That's because of the collision, I think.
Yeah, probably.
Left.
Come. She hits like a truck.
Yeah.
Allah o ne lan?
Oh my god.
<laughs> No.
Altıma sıçtım. Şu anda oyunda geberdim. Daha fazlasını izlemeyelim. Yayına saklayalım da öldüm. Ya altıma sıçtım az önce. Üzerime koştu. Oyunu sildim. Oyunu sildim. Format attım. Yarın oynayacağız. Yani bugün de oynayabiliriz ama yarın çıkıyor. Bugün bir son fix atılacakmış. Release fix'i. Hell Let Loose. Hell Let Loose ben ilk çıktığında oynamıştım. Sonra hatırlamıyorum. İlk çıktığında bir oynadım. Çok çok iyiydi. Sonra oynamadım ama. Contain şu anda güzel gidiyor ya. Yani şeyde yurt dışında yani trailerları bayağı izleniyor bu arada. Ya tutacak bence. Ya bir tabii ki de şey yani dünyanın en büyük oyunu falan olmayacak büyük ihtimalle ama Early Access bir hafta bir ay önce paylaştıkları Early Access trailerı 200K falan izlenmiş. Ya kötü değil bence. Bakalım bir çıksın, şey durumuna bağlı. Yakın zamanda çıkacak büyük oyun Like a Dragon var. Infinite Wealth şeyin, Yakuza'nın devamı. Yeni oyunu, devam değil. Onun dışında kimsenin siklemedi ve siklememeye devam edeceği Suicide Squad var. Enes'in Anomaly Agent'ı var 24'ünde. Palworld var ya bugün ya yarın çıkıyor galiba o. Ya ambargosu da bugün çıktı mı yarın mı çıkacak? O var da o yani. Tekken var. Dövüş oyunlarını seven için. Palworld ben aslında Palworld'u oynayabiliyorum aslında ama bekliyorum hala. Yo, Suicide Squad'ı oynayacağım. Ya ben bir bakacağım da hani haberiniz olsun. Yani çok devam ediyor. Hikayeyi bile bitireceğimi emin değilim. Hikaye güzelse bitiririm gerçi. Yalan yok. Yani o şey güzelse bakarız da yani zannetmiyorum. Başka ne var bakalım Ocak'ta. Prince of Persia çıkacak işte 18'inde. Last of Us Part 2 Remaster çıkıyor. Ona da bir 5 saniye bakabiliriz. Var bende kodu. Like a Dragon çıkıyor işte 24'ünde. Tekken çıkıyor 26'sında. Ocak bu kadarmış bu arada.
Şubat'ın ikisinde Persona 3'ün remake'i geliyor. Suicide Squad geliyor. Açıkçası Persona 3 Reloaded oynarız. Suicide Squad oynamayız. Yani. Asıl bak oyun geliyor. Geliyor geliyor, bak oyun geliyor. Skull and Bones 16 Şubat'ta çıkıyor. Siktir. Bak. Bak. Aman. Salt Killer. Last Epoch çıkıyor. Last Epoch ARPG Diablo tarzı, Path of Exile tarzı oyunun full release'i geliyor. Ondan sonra Pacific Drive çıkıyor 22 Şubat'ta. Bu arabayla Paranormal Activity olan oyun. Güzele benziyordu o. Bir de Final Fantasy 7 Rebirth çıkıyor. O kadar. Şubat bu. Mart'ta ne çıkıyormuş? Mart'ta Dragon's Dogma var. O kadar. Bir de South Park'ın yeni oyunu çıkıyor ama şey gibi olmayacak. Eski oyunlar gibi olmayacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hayal kırıklığına uğramayın. FF Game'de oynamam. Yok. Bloodborne gizli release. Manor Lord işte 26 Nisan'da çıkıyor. Sonra da o çok bir oyunumuz yok. Hemen aldım. Gördün mü? Bana oynamam ya ben. 2003'ten sonra çok boş hissettiriyor. Tabi. Yani 2000 oğlum ama 2023 çok doluydu. Çok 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 doluydu yani. Aptalca bir şeydi yani. Ya ama şöyle bir şey var. Boş senelerde hani genel olarak boş geçmiyor. Çünkü indie oyunlar var abi. Burada şimdi konuşmadığımız, bilmeyeceğimiz bir anda çıkan hani Lethal Company gibi bir anda selamun aleyküm deyip çıkan oyunlar var. Hani onlar dolduruyor genellikle. Silksong Sikko random oyun değil ve aynı zamanda oyun değil çünkü çıkmayacak. Kendimizi kandırmayın. Benim duyduğuma göre şey olacakmış. Silksong'la Bloodborne Orange Box gibi Blood Box gibi bir şey olacakmış. Öyle çıkacakmış. Bundle olarak. Tabi. Tabi hatta onun Deluxe Edition'ı alırsanız da Titanfall 3'te yanında. Aynen öyle. Ya Elden Ring DLC'ye immediate release diyorlar hala. Yani bu hafta, önümüzdeki hafta filan tarih açıklayıp Şubat'ta çıkacak diyorlar. Çok inanmıyorum. Ama olabilitesi de var. Çünkü yani sızan bir tane hatırlıyorsun şey paylaşmıştım. Yani SteelSeries mi paylaşmıştı? Thrustmaster mı paylaşmıştı? Bayağı bildiğin controller sızdırdı. Dümdüz. Ve controller'ın çıkış tarihi de hani şeyle beraber aynı tarihte çıkacak. O yüzden Şubat bilmem ne yazıyordu. Ya olabilir. Çünkü onun yanında da bir de şeyi çıkardılar. Hani Armored Core da çıktı. Armored Core çıkalı da 6 ay oldu. Bayağı zaman da geçti. Yani olamayacak bir şey de demiyorum. Yeni sözler çıkarır mı sonra söylüyor. Çıkarır oğlum tabii. Ben şeyden çok korkuyorum. From Software bence şu anda PlayStation'a yeni bir exclusive yapıyor bence. Ya o beni biraz korkutuyor açıkçası. PlayStation Showcase yok yakın zamanda bizim bildiğimiz. Elden Ring DLC ama basit ki ustam, nasıl basit? Yani oyunun olayı zaten bosslar ve düşmanlar, yeni bosslar yapmak asıl zor şey. Map yapmak değil. 18'inde şey var.
Microsoft'un etkinliği var. O biraz dolu geçecek. O biraz iyi geçecek bu arada. Çünkü onda 18'inde hem Indiana Jones hem bu şey Obsidian'ın Oxide'in yaptığı ara oyunu Hellblade 2 ve Avowed olacak. Yani yıllardır konuştuğumuz ulan bunlar nerede, niye hiçbir E3'te bilmem ne de yok dediğimiz oyunların hepsini tek bir eventte gösterecekler. Hellblade'in gameplay göstersin. Oğlum Hellblade'in gösteriyorlar zaten. Gösteriyorlar oğlum zaten. Gördüğümüz neredeyse her şey gameplay. Hellblade'in gameplay o. Yani Hellblade'in gameplay kulağına fısıldayan adamlar ve yani sinematik bu. Evet yani gameplay her zaman böyleydi. Ben millet Hellblade'i oynamadı diye düşünüyorum ya. Şey çok enteresan, bu Kill the Justice League var ya, yeni Suicide Squad oyunu işte. Abi oyunun her bir boku sızdı. Yani bütün sezonları sızdı abi. Yani kimsenin sikinde değil bu arada o oyun. O da öyle bir çok da üzücü bir şey var yani. Yani şeyi Arkham ekibinin oyunun siklenmemesi de üzücü. Ama yani donuna kadar her sezon ne olacak? Her sezonun boss'u kim? Hikayesi ne? Yani mesela sezon 0'la başlayacağız. Sezon 1'in episode 1'i Fear artı Joker olacakmış. Episode 2'si Duality olacakmış. Sezon 2'si episode 1 Frozen Heart ve şey olacakmış. Sezon 2 episode 2'si Winter olacakmış. Sezon 3 Thieves. Hani sezon 4 Deathstroke. Yani gelecek düşmanları bile biliyoruz. Düşmanı değil, oynayacak karakterleri de biliyoruz. Ya abi o durum o kadar kötüydü ki. Şey çok kötüydü abi o oyunda. Bilmiyorsanız IGN'e oyunun preview'ını göstereceğim. IGN ağzına sıçtı oyunun. Ağzına sıçtı. Bok yani, şey dedi yani. Beğenmedim. Beğenmedim abi dediler IGN. Dümdüz beğenmedim. Kötü oyun dediler. Heyecanlandırmıyor bizi dediler. Şöyle yaptılar abi adamlar. Dediler ki, yani ben ilk defa bir firmanın yaptığını gördüm. Adamlar Alfa'nın şeyini kaldırdılar. Bu sırada IGN sikleme. Abi IGN'i çok sikliyorlar bu arada hala. IGN hala en siklenen basın şeylerinden birisi. Yani her seferinde IGN'e siz de IGN şu notu vermiş diyorsanız sikliyorsunuz ne yazık ki. Yani sen de sikliyorsun aslında. Neyse şey işte bu. İsmi nedir? Alfa'nın NDA'ni kaldırdılar. Geçen Twitter şeyde Steam'de falan yaptığımız bayağı bildiğin oyunun alfasının NDA'ni kaldırdılar. Dediler ki abi biz alfanın NDA'ni kaldırdık. Oynayan insanlar konuşabilir, anlatabilir. Herifler şey dedi yani. Abi biz IGN'in şeyine güvenmiyoruz. Oyuncular anlatsın. Daha fazla oynayan oyuncular anlatsın. Şöyle söyleyeyim, bir tane pozitif bir şey duydum. Gördüm Twitter'da sadece. Yani ben de o alfayı oynadım. Çok oynamadım. Oynadım diyeceğim de 1,5 saat falan baktım bu arada. İyi değil. Yani iyi değil. Hani yani şey kötü tat bırakıyor oyun. Hikayesini bilmiyorum. Hikayesini oynamadım çünkü. Ama hani bu oyun dümdüz hikaye oynayıp bırakacağım bir oyun değil. Çünkü hani live service oyunu. Paso grind yapman gereken bir oyun. Yani Gotham Knights çok farklı bir oyun oğlum. Gotham Knights single player oyundu. Live service oyunu değildi. Hani ki bu arada bence Gotham Knights ezildiği kadar kötü bir oyun değil. Hani bunu o zaman da söyledim. Çıktığından beri söylüyorum. Yayında oynadım bıraktım ama yayından sonra hani ben kendim şans verdim. Gotham Knights kötü bir oyun değil. Ha, muazzam bir oyun değil. Ama kötü bir oyun değil. Starfield'da. Ben Starfield'da hala keyif aldım. O konuda hala aynı şeyi söylüyorum. Ben çok keyif aldım.
Ama yani bir oyun. Her oyunda kimse iyi yapmıyor ki onu. Evet, ben iyi değil. Ben Starfield'da iyi demedim ki. Hiçbir zaman iyi demedim oğlum. Yani siz beni anlamıyorsunuz zaten. Arkadaşın o eleştirisi de o. Starfield nasıl derken hani laf sokmaya çalışıyordu ama yani ben Starfield'dan hiçbir zaman iyi bir oyun demedim. Ki ben hatta şöyle söyleyeyim, Starfield çıkarken sizden daha az şey bekliyordum. Ben Skyrim'i gömen adamım. Hani siz Starfield'da cokko cokko yaparken ben Starfield'ın aynı eleştirileri Starfield'da yapan bir heriftim. Hani Skyrim'e yapan bir heriftim. Çünkü bence Skyrim de aynı hatalı. Hani Starfield'da eleştirdiğiniz her bok Skyrim'de de var. Yani birebir aynı bok var. Hiçbir şey farklı değil. Ama siz Skyrim'in modda oynadığınız için Skyrim o zaman da gömülecek oyundu. Bak gömülecekten kastım Skyrim kötü bir oyun değil. Çok keyifli bir oyun ama Skyrim aynı oyun. Yani Starfield'ın aynı oyunu. Birebir aynı oyun. Yani kötü bir oyun değil Starfield. Starfield'dan Skyrim pardon. Skyrim'den çok keyif alabilirsiniz. Çok iyi oyun. Ama yani 100. modunu yükledikten sonra da abi oyun çok güzel deyince Skyrim değil abi senin oynadığın. Ya o yüzden ben hani sen yeni oyun yapmışsın oğlum. Neyse dediğim gibi yani o yüzden Gotham Knight kötü bir oyun değil. İyi de bir oyun değil. Avaraj bir oyun. Gamepass oyunu. Hani Gamepass olarak bence keyifli bir oyundu. Özellikle ben mesela şey mantığını çok beğenmiştim. Gotham Knight'ı oynayan anlayacak dedim. Dedektiflik sistemi bence çok iyi. Kullanmalılar başka oyunlarda. Yani özellikle dedektiflikteki ilerlemenin yan görevde hikayeyi biraz daha detaylı açması ve sana farklı rotalar sunması çok güzel bir sistem. Hani Batman'de keşke bu sistem olsa diyebileceğim bir sistemdi. Ama yani öyle üzücü bir şekilde Kid Justice League daha kötü olacak. Yo evet. Skyrim birçok insan tabii ki de yani son 5 senede oynadı. Yani o da doğru. Yani milyonlarca modluyken oynadı. O da bir şey demiyorum yani de. Game Pass'e ayrılan bir oyun geri gelebilir mi? Gelir. Mesela şey geldi. GTA zaten oğlum çok enteresan. GTA bir PlayStation'a gidiyor. Sonra Game Pass'e geliyor. Bir PlayStation'a gidiyor, bir Game Pass'e geliyor. Çok güzel böyle git gel git gel yapıyor. Tertemiz oyun. Rockstar çok iyi para alıyor ya. Yani gerçekten inanılmaz iyi şey yapıyor, para kırıyor. Efsane <coughs> Abi hype değil, keyif alıyor insanlar. Hype'la alakası yok. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, izleyici sayısını azaltan bir oyunu oynamaya devam ediyorsa birisi hype üzerine oynamıyor genelde. Öyle diyeyim. Ama keyifli abi, oynaması çok keyifli yani şu anda Vipe'ın. Yani ben bugün görev yapacağım. 3 yıl Game Pass almamış onun pişmanlığı. Çok bağırdım be ustam. Çok bağırdım be abi. Abi 3 yıllık almadıysanız gerçekten yani bütçesi olan, tabii ki de bütçeniz yoksa 3 yıllık alamazsınız da bütçeniz varken almanız lazımdı. Bütçeniz yoksa zaten alın. Yani pişmanlık hissetmeyin. Bütçen yoksa zaten yapabileceğin hiçbir şey yok amına koyayım. Siktir et yani. Ha, ve bütçen yetmiyorsa zaten alamayacağın bir şey için üzülmeye gerek yok. Alamayacaktın. Tüh yani. Yapacak bir şey yok orada. Hani alabilecekken almamak tamam, evet o ayrı bir şey de. Zaman yok deresi boşa gidecekti. O bence üzülerek aptallık.
Üzülerek yani şöyle söyleyeyim, 3 yılın 1,5 çöpe gitse bile yine alırdım. Yani şu yüzden, çünkü bir yani o 1,5 senede de kar ediyordun çünkü. Evet, yani şu anda 4 ay kullansan karşılıyorsun çünkü. Yani 3 yıllık alıp 1 yıllık kullanma, hatta yani 3 yıllık aldın, 2 sene kullanmadın, 1 sene kullandın, kar ediyordun. Öyle diyeyim üzücü bir şekilde. Abi mesela Valhalla oynadın, kar ettin. Para kardasın direkt. Ya herhangi bir tane AAA oyun oynadığın anda, mesela Lies of P oynadığın anda kardasın. Öyle diyeyim. Yani açıyorsun abi, bak şurayı. Açtım yine, bakalım. Açtık yine. Ya şöyle söyleyeyim, Lies of P'nin yapımcısını From Software yap. O oyun 90-95 arası alır. Çok net söylüyorum. Notlarda. Ama mesela Valhalla'yı oynadın. Kardasın. Mesela oynayacağınızdan değil. Gotham Knights oynadın. Bütün Game Pass'in parasını çıkardın. Ondan sonra başka ne var? Persona gelecek işte. Persona 2 Remake gelecek. Direkt kardasın. Yani bu yeni gelecek Persona 3 Reload'u oynadığın saniyede direkt kardasın abi. İnderci oyun ki. Ya Persona 3 Reloaded var amına koyayım Fuat'ın sigacı. Püh, yazıklar olsun. Almadın diye götün yanıyor burada. Bırak. Biliyorum seni. Harlı harlı. Ben bu oyunun Türkçe geleceğine inanmıyorum. Yani geleceği her taraftan gelecek yazıyor. Gerçekten Türkçe yazıyor her tarafta. Ben inanmıyorum abi. Yani oyunun kendisini açıp Türkçeyi görene kadar inanmam. Yani Türkçe dublajlı veya altyazılı trailer çıkarsınlar yine inanmam. O kadar inanmıyorum. Gelecek deyip getirmezse bunun olay olması gerekmez mi? Yo. Bir tane var. Ya oğlum niye TR'ye getirecekler bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama itiraz etmiyorum. Gelsin. İkinci Spider-Man olayı. Spider-Man olayı diye bir şey yok oğlum. Spider-Man Türkçe gelecek denildi mi ki? Spider-Man Türkçe gelecek denilmiş miydi? Aa doğru. Ama o farklıydı. Anladım. O tamam. Hatırladım hatırladım. Doğru. İlk önce basın bülteni attılar. 6 saat sonra düzeltme geçtiler. Doğru. Evet. O olay olmuştu. Aynen hatırladım. Hatırladım. Doğru denildi. Aynen öyle. Anla ki. Oluyor. Shit happens.